Herkese mutlu günler. Yeni bir içeriğimize karşınızdayız. Emre Zabunoğlu ile beraber her hafta farklı konular özelinde karşınızda olacağız. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasıl keyifler?
Eyvallah.
Yeni bir içerik, yeni bir heyecan.
Aslında birlikte girdik odaya.
Doğru.
İkimiz de hoş geldik. Aynı anda girdik.
Bugün sanırım en fazla hoş geldin denen gün olacak. Çünkü transferde son gün, muhtemelen siz bunu izlediğinizde transfer dönemi Türkiye'de kapanmış olacak. E, ve e, takımlar yeni oyuncularına, takım arkadaşları yeni arkadaşlarına hoş geldin diyecek.
Evet.
Biz de hoş geldin diyoruz aynı zamanda.
Hoş geldin diyoruz. Aslında Avrupa'da daha önce bitti ama biz ve Yunanistan hani bu fırsat transferlerini kovalamak için bazı ülkeler özellikle bu tra- fırsat transferlerini kovalamak için transfer sürecini uzatıyorlar ki takımlarımız Avrupa'daki bazı takımlarda oynay- oynayamayan isimleri kadrolarına katabilsinler diye aslında.
Doğru. Ve bazı ülkeler. Fırsat transferi.
Çünkü
Kulağa biraz hoş geliyor sanki, değil mi? Fırsat transferi.
tabii.
Son yıllarda biraz e, biz bunu duyduk fırsat transferi özelinde. E, takımlarımız da bunu e, kullanıyorlar, kullandılar ve kullanacaklar da.
Güzel bir manşet.
E, genel olarak nasıl buldun Türkiye'deki ve Avrupa'daki transfer hareketliliğini?
Avrupa'da böyle anormal bir hareket yoktu zaten. Mesela son yıllarda daha çok Avrupa çok Ocak'ta böyle dev isimlerin ayrılışını görmüyoruz açıkçası. Bir de birçoğu hedef oldu, hedefte olduğu için o büyük e, transferleri yapan takımlar genelde devre arasında çok o izni vermiyorlar ama benim tahminim bu yaz çok hareketli geçecek gibi duruyor. Yani şu Kylian Mbappe, e, Real Madrid çok bekleniyor artık.
Çok bekleniyor.
O çünkü büyük bir değişim olacak.
Evet. Biraz bence gazını kaçırdı ama çok beklendi.
Yo gittiği an artık her türlü gazı tekrar olur canım.
Ya tabii öyle ama yani çok fazla e, adı artık anıldığı için sanki Mbappe artık Paris Saint-Germain'in değil de Real Madrid'in oyuncusuymuş gibi de zaman zaman böyle bir algı oluşabiliyor ama Avrupa'da herhalde en dikkat çeken transfer e, Sacha Boey'nin Bayern Münih'e transferi.
Kapağını iyi sıkmışlardı. Ha. Ha. Evet, o olabilir.
La Liga'da farklı farklı transferler yapıldı. İşte Bakambu'nun Real Betis'e gitmiş olduğu bir senaryo var. Yine kendi içerisinde bazı e, oyuncular e, yer değiştirdi İspanya La Liga'da.
Evet, İspanya'da değişti.
Farklı ülkeye giden e, oyuncular var.
Negredo Real Valladolid'e gitmiş mesela.
E, Cadiz'deydi zaten, çok fazla forma şansı bulamıyordu.
Değiş. Evet, çok bulamıyordu.
Crespo ayrıldı.
Falcao ile ilginç bir ikili.
E, Falcao'nun da çok oynadığını göremiyoruz.
Veteran. Falcao'dan daha iyi durumda değil miyim? Dün gördün. Bitti.
Doğru. Kesinlikle öyle.
<laughs> Şaka yapıyorum.
E, ama seni de gördük, özlemişiz halı sahalarda.
Bitti. Teşekkür ederim. Biraz dönmem lazımdı.
Peki bu, evet, şimdi transfer konusunda e, o kadar değil ya, haksızlık etme kendine.
Çünkü kilo aldım biraz. Vallahi mı?
Tabii tabii, o kadar haksızlık.
Hızım biraz yavaşlamış ama.
Normal e, açıkçası, evet.
kırka geldim.
Hani sen de şu anda veteran e, oyuncu profilinde ama tekrar döndü.
Teşekkür ederim. Veteranım artık.
Mesela Joaquin de böyleydi biliyorsun. Bıraktı ama tekrar döndü Real Betis'e.
O ama farkı Real, yani o Real Betis'e dönüyordu.
Hala fit.
<laughs> Ben daha çok halı sahaya dönüyorum.
Halı sahaya. Peki bu transfer konusunda tabii.
Bu arada şeyi de söyleyelim. Tesisleri de övelim. Türk Telekom'un tesislerinde oynadık.
Çok güzel.
Gerçekten buradan yapanların elisi çok güzeldi.
Yani biz tabii halı saha diyoruz ama basketbol, tenis
Ben hatta bir ara halı saha kramponlarını bırakıp basket oynamaya girecektim.
öyle.
Muazzam bir salon olmuş çünkü.
Ya, emeği geçenleri kutlayalım.
Buradan e, teşekkür ederim.
Şimdi transfer konusunu ben sana sormak istiyorum. Ee, geçtiğimiz e, çok güzel, o da ayrı bir e, konu.
Mikrofonları da sevdim bu arada.
E, geçtiğimiz yıllarda daha farklı bir heyecan vardı. Sanki son dönemlerde daha farklı bir e, noktaya gitti bu transfer hikayesi. E, biz ülke olarak acaba e, yeni bir oyuncu transferi mi yapmak istiyoruz? Yoksa transfer adı altında biraz daha heyecanlanmak mı istiyoruz?
Yok, doymuyor bence. Taraftarlar da doymuyor. Takımlar da doymuyor. Hatta şunu söyledim ben. Ray Kent'in e, mesela bir oradan örnek vereyim. Sorun çok güzel çünkü. Ryan Kent'in hani bu yüzü eskidi neredeyse. Hani en ilk başta o alındı ya.
Doğru.
Daha hoca bile gelmeden alındı.
Tabii. İlk transfer.
İlk transfer böyle resmen yüzü eskidi Ryan Kent'in. Hatta şunu söylemiştim programda da. Mesela devre arasında atıyorum. Şu an katkı olarak Ryan Kent alınıyor den-, den-, dense Fenerbahçe'ye bir heyecan olur. Ama öyle bir e, tüketim var ki gerçekten onu eritiyoruz ciddi anlamda.
doksanların sonu itibarıyla tabii belki geçmişte de farklı farklı transferler var ama doksanların sonu işte Balic'in Bursa'dan Fenerbahçe'ye transferi.
Evet.
Benim hatırladığım e, Taffarel'in Brezilya milli takımıyla oynamış olduğu Dünya Kupası'nın ardından Galatasaray'a transferi. Amokachi'nin böyle transferleri var. Trabzonspor'un keza çok önemli isimler katmıştı geçtiğimiz yıllarda ama sanki o dönemlerde biraz daha mı heyecan yaratıyordu bu transferler?
Evet.
İşte Taffarel'in Dünya Kupası'nın ardından ülkemize gelmesi, Balic'in muhteşem Bursaspor performansından sonra önce Fenerbahçe sonra Real Madrid transferleri.
Evet.
Sanki biraz da ulaşılamaz isimlerin ülkemize gelmesi veya ayrılması sanki biraz daha heyecan vericiydi.
E, e,
Şu anda sanki her futbolcu her yerde oynayacakmış gibi de bir hava oluştu.
tabii. Yani şey de var mesela Ortega, Anelka, işte Hagi, Popescu Barcelona kaptanı iken e, geldi.
Ortega doğru. Tabii.
Anelka buradan ayrıldı. Premier Lig'de gol kralı oldu.
Ya tat anlamında belki biraz acaba nostaljiyi mi seviyoruz bilemiyorum.
E, ta-
O da olabilir.
ya hem o hem de çok daha büyük yıldız isimler. Şimdi yıldız isimleri getirmek mesela en son Drogba, Sneijder benim. İşte Van Persie mesela çok büyük star olup buraya gelen isim olarak onlar aklımda kalıyor. Falcao geldi ama Falcao da biraz düşüş göstermişti. Mesela Icardi de biraz düşüşteyken, oynamıyorken geldi ama işte Drogba, Sneijder, Van Persie bunlar oynuyorlarken e, geldiler. Biraz onun da farkı var. Bir de tabii dolar, euro, kur dengesi o da çok farklı bir noktaya getiriyor. Yani o zaman işte Drogba, son örnek verelim. Drogba, e, Sneijder'in çarptığındaki T L bazıyla şu an neredeyse bir oyuncunun, sıradan bir oyuncunun T L karşılığı aynı oluyor. O da tabii kulüpleri biraz zorluyor açıkçası.
Senin hatırladığın ilk transfer hangisi?
Feyyaz Uçar Fenerbahçe.
Öyle mi? Ne hissetmiştin mesela?
Üzülmüştüm ben, Beşiktaşlıyım biliyorsun. Ama üzülmüştüm Feyyaz Uçar ayrıldığı zaman. Hatta hiç unutmuyorum. Yeni açıkta maçtaydım. Şöyle bir pankart vardı. Feyyazsız Beşiktaş yumurtasız menemene benzer diye.
Bu menemen hep var galiba değil mi bu kültürde? Biliyorsun Samet Aybaba'nın da teknik direktörlük döneminde menemen yeme.
Evet. Var Beşiktaş'ta öyle bir ben o pankartı hiç unutmam. Ya çünkü o zaman zaten hani birbirine böyle transfer falan da çok yok.
Evet. Ama şu an tekrar söyler misin orada pankartta ne yazıyordu?
Kaçırmalar da var. Feyyazsız Beşiktaş yumurtasız menemene benzer.
Şu an mesela böyle yaratıcı pankartlar göremiyoruz.
Yok, eski tribün de e, coşkusu.
Evet, yani şu an dikkatimi çekti. Senin bu söylemiş olduğun, aktarmış olduğun pankart, yani yazısı, hikayesi, ya orada bir benzetme var, bir kültür var ve bir yaratıcılık var aynı zamanda.
Yok. Şu an zaten evet. Net. E, Beşiktaş tribünleri zaten o anlamda çok başarılıydı. Şu an tek böyle ses olan Galatasaray tribünlerini biraz görüyorum ben açıkçası. Ultra Aslan'ı. Yine o pankart, koreografi konusunda çok iyi ama Beşiktaş ve Fenerbahçe tribünleri biraz tribünler içerisinde bölünmüş durumda gibi. Benim şimdi çok maçlara gidiyorum. Gözlemim o yönde.
Doğru.
Galatasaray biraz daha tek ses. Fenerbahçe ve Beşiktaş o e, liderini çok bulabilmiş değil açıkçası o anlamda tribünler.
Bu acaba stadyumların yeni inşası sonrası mı yoksa başarı mı burada önemli?
E, tabii. Başarı mesela ben Beşiktaş'tan örnek vereyim. Beşiktaş'ın bence en iyi tribün performansı, eski nostalji, şimdi bana katılmayanlar olabilecektir ama Vodafone Park'ta o Şampiyonlar Ligi dönemi, şampiyon olunan dönem anormal, olağanüstü bir tribün performansı vardı. Sonrasında o işte bölünme, Beşiktaş taraftarı yeni stadında yerini bir türlü bulamadı açıkçası. Onun da etkisi var. Eskiden o kapalı bir kutu geliniyor. En kötü maçta bile olsa çarşıdan gelinip orada bir besteler üretiliyordu. O tarz maçlar besteler üretilen maçlara dönmüştü açıkçası. Ama bilet fiyatları, işte gelinen nokta, daha bir müşteriye çevirme tribünleri başka bir noktaya, başka bir tribün kültürü oldu.
Biraz pazarlamaya mı kaydı olay?
Tabii başka bir tribün kültürü oluşmuş durumda. Yani bilet fiyatları, kombine fiyatları, bunlara ulaşmak artık biraz daha farklı, biraz daha gelir düzeyi yüksek seviyeler istiyor. E o zamanda da maça geldiğinde kişi oturarak veya daha farklı izlemek istiyor karşılaşmayı.
Daha konforlu izlemek istiyor.
Daha konforlu izlemek istiyor. Önünde ekran olsun istiyor.
Bu kez de sanki taraftar sayısında bir artış olmuyor da seyirci açısından bir artış oluyor.
Yukarıda ısıtıcı olsun istiyor. E öyle tabii ki. Yani şunu öyle. Bir de yeni nesiller de bence biraz daha futbolu sevdirmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Yeni nesiller konusu Ben yeni neslin çok sevdiğini düşünmüyorum.
Sevmiyor muyuz?
Ya bunu sadece üç büyükler, seninle geçen programda da konuştuk. Üç büyükler nezdinde de değil de yani diğer Anadolu'da da bakabiliriz buna. Yani bugün Sivas'ta, Konya'da, ne bileyim Kayseri'de üç büyükler ma- maçı haricinde bir e, tribün dolmuyor. Sivas'ın Avrupa Kupaları maçı Fiorentina ile oynuyor. beş bin kişi var. Yani bir insan en kötü der ki ya Fiorentina'yı izlemeye gideyim. Yani biz futbolu sevmiyoruz aslında. Biz başarı seviyoruz.
Kazanmak istiyoruz.
Kazanmak istiyoruz. Yani Almanya'daki, İngiltere'deki gibi bir kulüp kültürü, oradaki bir futbol kültürü yok. Kazanmak önemli olan bizim için. Zaten bence birçok şehrimizde öncelikle üç büyükler tutuluyor. Ee, on, eğer o üç büyük kötü gidiyorsa kendi yerel takımını tutuyor. Bazı şehirlerimizi ayırıyorum tabii ki. Ya Bursa'sı, Eskişehir gibi.
Tabii onlar çok özel
O. Ama onların da durumu ortada maalesef. Çok üzücü onların da durumu.
şehirler, kulüpler di ama dediğin gibi maalesef son yıllarda.
Senin unutamadığın transferi sorayım.
Yani tabii ben doksan ikiliyim. Biraz, e, altı yedi yaş biraz daha benim, e, artık futbolla, e, daha fazla zaman geçirdiğim, ilgi alanım olduğu yaşlar doksan sekiz doksan dokuz dönemine denk geliyor veya iki binlerin başı.
Ben seksen üçlüyüm. O yüzden hani doksan.
Mesela Balic'in transferini, e, çok net hatırlıyorum. Yani Bursaspor, Fenerbahçe çok genç bir yıldız olarak gelmişti.
Evet.
Taffarel'in transferi bence, e, önemliydi.
Çok önemli.
Çünkü Brezilya milli takımı doksan sekizde Dünya Kupası oynuyor final. Değil mi? Yanlış hatırlamıyorum yani.
Evet, doksan sekizde final.
Taffarel sonrasında geliyor.
Tabii do-, o, öyle bir yanılgı var Galatasaray'da. dört senelik şampiyonluğun dördünde de yok Taffarel.
Yok. İkisinde var.
İkisinde var.
doksan sekiz doksan dokuz, doksan dokuz iki binde var.
Aynı var.
Ee, gelenler böyle hani iz bırakan Jardel transferi bence önemliydi. Çünkü o da, e, çok özel bir isimdi.
Zaten bence Galatasaray'ın o iki senedeki Avrupa'da çok başarılı olmamasının nedeni de bence ka- kaleci sorunu da vardı.
Tabii.
Taffarel'le birlikte bir ivme kazanıldı.
Ama sonra sonra biraz daha transferler, ara transferler daha, e, f-, çoğalmaya başladı. Sanki evet ya geçtiğimiz yıllarda en azından bizim çocukluğumuza denk gelen dönemlerde bu kadar transferler sanıyorum olmuyordu.
Yabancı sayısı da artması tabii bunda etken. Yok. E bir de biz o kadar Avrupa'ya da açılmamıştık. Yani sonrasında işte yavaş yavaş o Avrupa Kupaları başarıları, açılma, onun da etkisi oldu. Ve yabancı transferinin fazlalığı.
Ama doğru. İşte ben
Eskiden tek tük gelirdi. Yani Beşiktaş'ın mesela tarihin en başarılı kadrolarından birisi. İşte Les Ferdinand bir tane vardı. Bir de Gordon Milne'in iki tane getirdiği Walsh vardı. E Fenerbahçe, Galatasaray'da yine e, stoper vardı. Prekazi'si vardı. Yani o kadroların az öz isimleri vardı.
evet. Transfer,
Fenerbahçe'de mesela çok o dönemler yüz üç gollü kadroda yabancı yok.
e, transfer demişken Sergen Yalçın da bu arada bir ara çok fazla kulüp gezdiği için, e, takip etmekte zorlanıyordum. Mesela Beşiktaş'taydı, Fenerbahçe yaptı, Galatasaray yaptı, Trabzonspor'a gitti.
Ha.
Son dönemler Eee, Şekerspor var.
Şekerspor, Jetpa bayağı oynadı.
Farklı farklı ama iz bırakan, biraz daha böyle, e, ilgi çeken transferler sanırım bunlar ama tabii birçok farklı isim de olabilir.
Evet. Dünya da böyle ama mesela dünya da böyleydi. Yani hatırla işte Real Madrid her sene birisini alıyordu. Her sene. O takım ne hale geliyordu? İşte bütün dünyada böyleydi. Yani o yüksek transferleri çok fazla görebiliyorduk. Yani Real Madrid bu sene forvet almadı mesela. Yani bu bundan beş sene önce imkansız bir şeydi.
Tabii. Ben biraz bu transfer hikayesini burada konuşurken hani hem öyle hem de sana sormuş olduğum soru bir heyecan, bir yenilik.
Biraz financial fair play olayının da etkisi vardı.
Biraz daha sosyolojik olarak acaba insanların, toplumun beklentisi ne yönde de transferler yapılıyor veya buna ihtiyaç mı var? Mesela insanlar hep bir heyecan duymak isterler. Bir yeniliğe ihtiyaç vardır insanların hayatında. Yani bu futbolda da olur. Farklı farklı dönemlerde ve alanlarda da olur. Acaba insanlar, toplum, kulüpler yeni bir heyecan mı arıyor da bu kadar fazla transferler zaman zaman gündeme geliyor? Çünkü bir şeyi çok fazla kullanırsın, kullanırsın, giyersin, kullanırsın, takarsın ve artık o gözüne batmaya başlar. Eskidiğini düşünürsün. Belki de çok da eski değildir. Hep bir yeniliğe bir ihtiyaç, bir muhtaç olma durumu var acaba?
Bir hem o bence bir de hem de başarı kıstası. Yani hemen sonuç isteniyor. Ya mesela Galatasaray'dan örnek verelim. Angelino. Yani baktığında kariyer olarak çok iyi, iyi yerlerde oynamış ama olmadı dendi. Hemen şimdi Köln geldi. Ki Bundesliga ikiden biz de çok anlattık. İyi bir oyuncu ama baktığında yani iki ismi yanına koy.
Doğru.
Sezon başı iki isim yan yana koysa yüzde doksan anket olarak Angelino istenirdi. Ama baktığında öyle bir sonuç ve hemen alma isteği var ki olmuyor abi. Hemen gönderelim. Yerine birini bakalım. O lükse de biraz sahibiz. Eskiden belki bu da bu kadar lüks olarak sahip değildi.
Tabii. Daha doğrusu açılma konusu. Mesela Avrupa'ya bu kadar, dünyaya açılmamıştık belki de o dönemlerde.
Açılma. Aynen.
E, isimler geldiğinde bir anda şaşırabiliyorduk. İşte, aa, Taffarel geldi Galatasaray'a veya e, Hacı geldi Galatasaray'a, önemli yıldızlar, ayaklar veya Okocha Fenerbahçe'nin e, transferinde yani gerçekten hani çok özel bir isimdi.
Okocha acayip bir şeydi. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Okocha ile ilginç bir şey söyleyeyim mi? Okocha Fenerbahçe'de oynuyordu. O dönem hatırlıyorum. Sokakta herkes, bak Beşiktaşlısı Galatasaraylı çocuklar dahil kırmızı krampon giyiyordu onun sayesinde.
Evet.
Ben de almıştım kırmızı krampon.
Benim de mavi vardı.
Mavi mi? Kırmızı kramponla oynuyorduk. Mesela bak yani şu o Fenerbahçeli olması o kadar büyük bir yıldız ve o kadar iyi bir futbolcuydu ki. Zaten onun gibi bir on numara daha Afrika'dan çıkmadı ve çıkması da zor bence.
Mesela şimdi Afrika demişken e, Okocha'nın oynadığı dönemler, Amokachi da oynamıştı galiba yanlış hatırlamıyorsam.
Amokachi evet var.
Afrika Uluslar Kupası sanki daha farklı gözle mi izleniyordu o dönemlerde? Benim hatırladığım iki binlerin başında e, Bayağı, e, açık kanaldan veriliyordu.
Hmm.
E, hatta Nijerya'nın işte Kanulu dönemler hatırlarsın.
Çok. E, Kamerun'un hatırla şey forması, kısa kollu forması, ikon formalardan bir tane forması.
Baba Yaro, vücuda yapışık formalar, işte Song'un oynadığı dönemler, Eto'o'nun oynadığı dönemler.
Ha.
Şu an belki daha farklı tabii ki daha, e, özel formalar, daha farklı stadyumlar, kameralar var ama o dönem daha sanki farklı geliyor bana.
E, bence sıra gelmiyor. O kadar maç izliyoruz ki ve o kadar maç takip ediyoruz ki bazı şeyleri elemek zorunda kalıyoruz.
Evet.
O yüzden bazı ligleri de elemek zorunda kalıyoruz.
Doğru söylüyorsun. Ya da
Eskiden ben çocukken şu her şeye bakıyordum. E şimdi iş gereği daha seçmeli davranmak zorunda kalıyorum.
Evet.
Ya mecbursun. Şu an Afrika Kupası'na e bakayım abi finali izlerim oluyorum.
Evet. Dediğin çok doğru gerçekten.
Eskiden eskiden çünkü her ligi izleyemiyorsun. O organizasyon yayınlanıyor. Afrika Kupası maç göremiyorsun her dakika. Yani şu an evet şu an oturduğun an oturduğun an ekrana hafta sonu evdesin.
Çok fazla kanal yok. Çok fazla maç yayını yok.
Ya biz şimdi bu, bunu da yapamıyoruz çok fazla. İş gereği. Hafta sonu işte yayına giriyorsun, maç anlatıyorsun. O oluyor, bu oluyor olduğu için o insanların o zevkini de anlayamıyoruz. Aslında insanlar şey diyor. Oh ne güzel be abi maç. Ama ben de senin o keyfini yaşayamıyorum. Hafta sonu bir gün oturup elimde kumanda maç maç gezemiyorum mesela. Şu an insanlar sabah kalksın cumartesi ve pazar günü on ikide açsın akşam bire kadar maç izleyebilirler.
Tabii.
Ve bu neredeyse gece de var hatta yani devamı Brezilya var, orada N B A'ye bağlanırsın.
Hatta gece de var bu arada. Brezilya Ligi, Arjantin Ligi.
N B A bile mesela şimdi şey ilgisi var. Hani hep futboldan da gitmiyorum. N B A ile ilgili de konuşayım. N B A eskiden daha çok izleniyordu diye bir durum var. Abi şu an her maçı izleyebiliyorsun. Her maça ulaşabiliyorsun ama haftada bir maç yayınlandığında bu maçı kaçırmayayım diyordun.
Evet.
Şimdi her maça, her özete, her saniye ulaşma da var.
Tabii.
Gerçekten bunun da etkisi olduğunu düşünüyorum.
İngiltere'de yayınlarda bu arada, e, her maç yayını yok.
Yok. Orada o şehirle de alakalı ama
Evet. Ama transfer tabii daha farklı bir heyecan, e, hep bir duyma isteği var ya mesela takımına gelen isimler konusunda hangi transferde çok heyecanlandın?
ya ben genel olarak Türkiye'deki büyük transfer, Türkiye mi soruyorsun, dünya geneli mi soru?
Yo, kendi adından yani Türkiye'de mesela sen az önce ifade ettin ya Feyyaz Uçar ayrıldı çok üzüldüm. Hangi isim geldiğinde
Ha mesela şey olarak söyleyelim. Her takımdan bunu söyleyeyim. Ee, Beşiktaş'ta Quaresma, Galatasaray'da Drogba'ya ben e, inanamadım ve Drogba ve Sneijder transferlerinde havalimanında görevli olarak karşılamaya gitmiştim. Yani anormal bir şeydi yani. Drogba ve Sneijder. E, Fenerbahçe'de de Anelka ve Roberto Carlos tabii ki. Yani Roberto Carlos Fenerbahçe'de e, Ortega o kadar değil de e, Robert Ortega'yı da severdim.
Ortega? Öyle mi? Ortega ama iki bin iki Dünya Kupası'ndan sonra geldi.
Yo yo o kadar. Evet evet doksan sekizde hatta meşhur onun kafası da vardı yarı finalde ama Ortega değil de Ortega'da mesela kulüp olarak bende çok şey yoktu çünkü.
Kulüp karşılığı çok yoktu bende ama Roberto Carlos K J'sini gördüğümde olmuştum yani.
Hmm.
Ve şu an kim öyle olur? Mesela Drogba, Sneijder, Robert, kim gelse o böyle bir durulursun.
Şu anda
Şu an üç büyük veya dört büyükler biri aldı K J.
Ronaldo gelse olur.
Ha tabii Ronaldo. Bit, şey, kariyeri bitmesine rağmen yine olur. Evet, Ronaldo, Messi.
Yani Cristiano Ronaldo veya Lionel Messi, bu isimler gelirse ki ihtimal dahilinde olabilir, bilemiyoruz ama her zaman benim için yüzde ellidir.
Hmm.
Ya olur ya olmaz. Ama gelirse bu olur. Ya bu hayır ya bu hava olur.
Görüntümüz çekiliyor değil mi şu an? <laughs> Yok. Ha, hava olur evet.
Yani bundan bahsediyorum. Ki Roberto Carlos geldiğinde de çok genç gelmedi artık.
Gelmeleri zor ama.
Zaten e, son dönemiydi.
Değil, gelmedi. Ama çok büyük sürpriz oldu. Yani Real Madrid'den.
Ama haberi çıkmıştı önceden.
Ama bana çok yani onaylanması
Mesela Anelka transferi ara transfer döneminde olduğu için söylüyorum. E, değil mi? Öyle diye hatırlıyorum.
aynen öyle.
Anelka ve hatta Ribery beraber gelmişlerdi.
Evet.
E, o anlamda Anelka bence daha öndedir.
Bu arada başa da dönersek e, Kylian Mbappe'nin bir Real Madrid gibi bir kulüp ihtiyacı da var. Net. Yani dev isimler Messi, Ronaldo'yu aldığın için oraya tekrar döndüm. O seviyelerde anılmak istiyorsa bence bir Real Madrid ihtiyacı var.
Evet. Peki burada mesela takımların mı bir transfere, değişime ihtiyacı var sana göre, yoksa oyuncuların ve isimlerin mi bir hava değişikliği?
Kylian Mbappe için söylüyorum bunu.
Mesela bir örneklendireyim. Mbappe ismi konuşuluyor. İşte Messi'nin transferleri biliyorsun gitti geldi. İşte Barcelona, Paris, Inter Miami. Ronaldo'nun farklı farklı hikayeleri var. Son dönemde de belki dünya tarihinin en önemli transferlerinden biri de F birde yaşandı.
Ha.
F birde de Lewis Hamilton yedi kez dünya şampiyonu olan bir pilot. Mercedes'ten ayrıldı ve benim çocukluk hayalimi e, yaşamama e, sebep olan Ferrari dedi.
Onu der, onu der. O biraz şey gibi olmuş ya, futbolcuların çocukken Ferrari'yi tutardım açıklaması gibi olmuş.
Tamam, olabilir. En azından bir motivasyondur kendi adına.
iki bin yirmi beşte bu arada Ferrari koltuğuna oturacak.
Doğru, oturacak.
Ee, şu...
Ya orada da bir transfer var. Yani Ferrari'ye gelen bir, işte Mercedes'ten ayrıldı.
Tabii tabii. Hava gerekiyordu ama Formula bire.
Lewis Hamilton Ferrari'ye geçti. Ama şundan bahsediyorum ben. Yani
Hamilton ama bu konularda çok akıllı bir adam. Lafını kesmeyeyim.
doğru, yani o konuda
Kurallar da değiştiği için iki bin yirmi beş ile birlikte Red Bull bence hanedanlığı sona erecek.
tabii
Biz bu sezon iddialı konuşayım. Son Red Bull şampiyonluğunu izleyeceğiz. iki bin yirmi beş itibariyle Red Bull
olmayacak diyorsun.
olacak ama şampiyon olamayacak.
Yani hayır olmayacak derken şampiyon.
O yüzden doğru bir zamanda ayrılıyor Hamilton.
Evet. Ama burada acaba isimlerin mi bir ihtiyacı var belli bir noktadan sonra?
Hamilton'ın ihtiyacı vardı ama.
Hamilton'ın net ihtiyacı vardı. Bence Hamilton'dan önce Formula bir organizasyonunun ihtiyacı vardı böyle bir şeye.
Mesela ben F bire baktığım zaman bir ara gerçekten ivmesini kaybetti. Ama işte bir işte logo değişikliği oldu, daha farklı kurallar, daha böyle canlandı.
Evet ama sonra canlandı.
İşte bir taraftan pazarlama, belgeseller çekildi ki bence çok güzel belgesellerdi hakikaten.
Çok güzel çekiliyor.
Ama Lewis Hamilton'a da sanki biraz haksızlık yapılıyordu. İşte Mercedes'te devam ediyor. E, araç konusunda zaten çok önemli bir ekipmana sahipti. Pilotlar konusunda işte sanki Lewis öyle ama sanki Hamilton'a bu konuda yani sürücülük anlamında sanki biraz haksızlık yapılmıyor değildi.
Aynı şey ama hepsi herkes için geçerli.
Kendi adıma söylüyorum.
Ha bence tarihin en iyi pilotlarından birisi. Ben hayır haksızlık yapıyorum.
Yani zaten öyle canım yani.
Ben kendi için söylüyorum. Sürücü yetenekleri olarak da olağanüstü bir isim.
Ben de katılıyorum. Ama tabii ben biraz nostaljiyi sevdiğim için e, Schumacher'in yaratmış olduğu hava, oradaki e, değişim,
Sen Schumacher mi diyorsun? Ben Jacques Villeneuve'ü çok severdim. Bir sene oldu. Orada da Schumacher'in yaptığı...
tabii Senna da hani özel isimler.
Evet, Senna dönemi çok izlemiyordum ama
Ama hani benim e, çocukluğuma denk gelen dönemlerde e, özellikle e, Schumacher ve Alonso'nun rekabetini ben çok e, yaşadım ve
Hakan Hakkinen çok iyiydi. Ha sen bir tık da ben mesela Schumacher, Hakkinen ve Villeneuve rekabetinde anormal bir iyi bir izleyiciyim.
evet, ben Alonso'nun Renault ile olan sonrasını tabii, hatta İstanbul'a gelmişlerdi, oradaki heyecan.
Evet sen bir tık daha sonra General. Tabii yaş şeyinden dolayı ama evet.
Ama sanki böyle transfer konusunda insanların aradığı bir boşluğu doldurma veya takımların aradığı daha farklı bir boşluğu doldurma ama orada tabii oyuncuların evet.
Formula bir organizasyonunu da doldurdu bu boşluk. Ya böyle bir ihtiyaç vardı çünkü Formula birde. Büyük bir heyecan oldu. Bu değişime ihtiyaç vardı bence Formula birde. Hamilton adına da güzel.
Mesela markaların, kurumların, takımların e, başarılı olamasalar bile e, güçlü durmaları, e, o kurumsal kimliği, tarihi sanki e, bunu oluşturmak daha zor.
Hamilton açıklaması nasıl Ferrari'nin çok doğru bir noktaya parmak bastı. Sanki normal mail atmışlar gibi. Yani burada en ufacık transfere kulüpler havalarda uçuşuyor.
Evet.
Ferrari tweet altta hiç fotoğraf yok. Ferrari logosu var ve Hamilton iki bin yirmi beşte çok büyük büyüklük yani bu başka bir şey.
İşte bu mesela Ferrari e, dünya şampiyonu olmayabilir. Dünya şampiyonu pilot, pilot çıkarmayabilirler.
Ama
Ama kurumsal yapıları, tarihi o kadar güçlü ki yani yöneticiler değişiyor, pilotlar değişiyor ama oradaki hafıza değişmiyor.
çok. Yok, büyüklüğü değişmiyor. Yok yok çok.
Veya United mesela, Manchester United uzun yıllardır şampiyonluk yaşayamıyorlar.
Aynen.
Avrupa'da başarı yok ama her zaman Manchester United, Manchester United.
Öyledir. E bugün Real Madrid şampiyon olamasın. Real Madrid'den alabilir misin o büyüklüğünü?
Tabii.
O onun gibi. Bu arada bir film önerisi de yapayım. Ferrari filmini. Michael Mann'in yönettiği.
E, vizyondan kalktı yanılmıyorsam ama Adam Driver oynuyor. Güzel bir soyad denk gelmiş filme. <laughs> Evet, evet.
Enteresan. Nasıl olmuş o?
<laughs> E, tavsiye ederim.
<laughs>
İyi bir film. Michael Mann'in iyi filmlerinden birisi.
Evet. Yani orada e, yalnız son dönemlerde çok güzel spor belgeselleri çıktı.
Onu da tavsiye etmiş olayım. Buna ilgi arttı bence. Şimdi konuşulan Klopp'un, hatta oradan da Klopp'u bir konuşuruz.
Doğru, Liverpool'un, e,
Ee, son döneminin belgeseli olacağı söyleniyor. Onu da merakla bekliyorum. Ben en çok Manchester City All of or Nothing'i çok sevmiştim. Yani bayılmıştım ona, Guardiola'lı.
Southampton'ın var.
Southampton'ın var. Ee, film olarak da yine Damn United var. O Ian McKellen'ı anlatan.
Doğru.
O da güzel.
E, son dönemde biraz tenis eleştirilmişti. E, neden böyle bir içerik çıkarılmıyor diye. Breakpoint geldi biliyorsun.
Evet, güzel oldu o da.
Devam ediyor. Biraz e, Survive tadında, yani Formula bir Survive tadında olan bir içerik.
Evet. Aynı Netflix zaten.
Doğru. E, ama güzel içerikler oluşuyor.
Son olarak e, sürede bu formatlarda ilerleyeceğiz ama Klopp'u da sorayım sana.
Evet. Klopp'un vedası çok özel olacaktır ama yor-, yoruldu artık yani belli. Onu hissettiriyordu zaten.
Bir de o bir de o motivasyonla çalışan birisi.
Asıl benim merak ettiğim bundan sonra ne yapacak? Yani bir sene muhtemelen çalışmayacak zaten ama sonrasında ne olur onu merak ediyorum.
Ben Bundesliga olabileceğini düşünüyorum. Ya da işte Real Madrid olmaz.
Bakalım.
Belki Ancelotti sonrası ikna edebilirler.
Real Madrid'e olabilir.
Real Madrid onu ikna edebilir. Gerçi Alonso da konuşuluyor oraya. Alonso Liverpool'a da konuşuluyor. Orada bir denklem olacak ama Liverpool yani City ile gerçekten uğraşmak çok zor, yıpratıcı.
Evet.
Yani doksan yedi doksan sekiz puanlar alıp ikinci bitirmek insanı çok yıpratır.
Bakalım. Ee, bu haftayı noktalıyoruz.
Anlayabiliyorum Klopp'u. Tamam.
Emre, e, beraberiz. Ee, önümüzdeki haftalarda farklı e, konularla birlikte tekrar karşınızda olacağız. Mutlu günler efendim. Hoşça kalın.